Start your computations.
Selam dostlar. Bugün salı günü. Nasıl bir açılıştı bu ya? Neyse, hiç enerjim yok aslında, hava kapalı ya. Dersim öğleden sonra olduğu için dedim sabahtan kalkıp böyle bir vlog çekmeye başlayayım. Hep ya salı günü ya perşembe günü vlog çekiyorum. Almanca kursum oluyor. Bugün de var mesela. Denk geliyor bilmiyorum. Neyse, okul için hazırlandım ben. O kadar üşendim ki bir sivet geçirdim. Altıma tight çizme yapacağım yani. Şimdi okul için yemeğimi hazırlayacağım. Sonra evden çıkacağım. Umarım bu vlogu beğenerek izlersiniz. Hepinizi öpüyorum. Annemin önceden yaptığı pırasa yemeğini okula alacağım. Zaten dersim çok uzun sürmeyeceği için yetiyor da artıyor da yani. Götürmesem de olur ama çok acıkırsam diye. Bu arada pırasa ile kerevizi bazen karışık yapıyoruz. Nohut falan aşırı iyi oluyor. Eğer pırasa yemeği, kereviz yemeği sevmiyorsanız bir de böyle birlikte deneyin. Bunda büyük ihtimalle kereviz de var bu arada. Kereviz yaprağı var çünkü. Okul yemeğim de hazır arkadaşlar. Artık ben çıkıyorum. Okul dönüşü görüşürüz.
Arkadaşlar o kadar yoruldum ki okuldan geldim 4:30 gibi. Yeni videoyu yayınladım zaten. Sonra çok acıktım. Yani öğlen sadece sebze yediğim için tutmadı. Hemen kefir içtim, protein tozu falan. Hatta yeni aldığım protein tozunu göstereceğim size. Bu tamamen vegan, bitkisel içerikli, daha sağlıklı bir şey. Şimdi aldığım takviye vitaminleri göstereceğim. Rom gel bakalım, bir merhaba diyelim gel. Hani nerede abla diyor. Bak şimdi ne gördün sen oradan? Bir şey uçuyor. Kuşa mı bakıyorsun? Biyotin kullanıyordum zaten bu Wonka'nın çiğnenebilenlerden. Bir de şöyle multivitamin aldım. İçinde keratin, kolajen ve üzüm çekirdeği ekstresi var. Saç dökülmesi, işte cilt sağlığı, tırnak sağlığına iyi geliyormuş. İçeriği şöyle arkadaşlar. At kuyruğu ekstresi falan diyor. Aldım. Protein tozu da bu. Bunun da içindekileri şöyle göstereyim. Linkini bırakırım. Uygun fiyatlı bence diğerlerine göre. Sadece gramajı birazcık düşük. Ama uzun süre gider ya. Kaç şey var ki bu? 15 grammış bir şey. Böyle yani şimdilik. Ron ne var? Ne bekliyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Ha söyle. Ne olmuş? Ne olmuş orada? Bir şey anlatıyor çocuk.
Dışarıda arkadaşları
Gel bakayım. Ne oldu söyle.
Arkadaşları çıktı çocuğun.
Ne var orada? <laughs> Ama homurdana homurdana konuşuyor. Ha, sen arkadaşlarını mı gördün orada? Arkadaşlar kurstan geldim ve acıktım erken yediğim için. Kalan mantarlardan ve çorbadan atıştıracağım. Çünkü neden olmasın. Yarın okulda yemeğe de böyle nohut yemeği alacağım. Saçım başım ne halde çekim yapıyorum ya. Neyse beni <laughs> her halimle gördüler artık.
Kurs çıkışı bu hale geliyorsun.
Ne yapayım evde yani? Süslü süslü gezemeyeceğim. Hatta akşamdan hazırlayayım, sabah hazır olsun. Yarına giyeceklerimi de şöyle hazırladım, koydum. O kadar üşengecim ki ya, yani okula sürekli sivetlerle falan gidiyorum. Çok da yorgunum. Yarın sabah 7.30'da kalkacağım derse gitmek için. O yüzden erkenden yatmayı düşünüyorum. Şimdi bir yüz temizliği yapıp diş fırçalayıp falan uykuya geçeceğim. Onları da beraber yapalım. Sonra ise veda edeceğim. Bu arada bugün Bioderma'nın şu H2O Sensibio suyunu da aldım.
Şey denemesi yapacağım şimdi, sabahtan beri dışarıdayım, yüzümü yıkayamadım ya. Şununla yüzümde ne kadar yağ var ona bakacağım şimdi. Mumuso'dan almışım zamanında, Antalya'dan almıştım kaç sene önce. Uzun süre kullanmayınca bitmedi. Burnumdan çıkan yağ bakın. Yeşil çaylı bu. Alnımda da varmış. Zaten benim T bölgem sıkıntılı. Rom hoş geldin. Yüzümü yıkayacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar yüz masajı yapacağım. Bu Nuxe'un yağını kullanıyorum. Ocak ayı favorilerimde bahsetmiştim. İzlemediyseniz. Şimdi C vitamini sürüyorum. Siz bu masajı C vitaminiyle de yapabilirsiniz. Son olarak göz kremimi süreceğim. Ve cilt bakım rutinim de bu kadardı. Disko topu gibi parlıyorum şu an, farkındayım. Aman Allah'ım nasıl parlıyorum. Evet, artık ben yatacağım arkadaşlar. Çünkü saat bayağı geç oldu. 8 saat uyku bildiğiniz üzere çok önemli. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda zil butonundan bildirimleri açabilirsiniz ve beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Her zaman da DM atabilirsiniz. Olabildiğince geri dönüş yapmaya çalışıyorum. O zaman iyi geceler, öptüm.